Herkese merhabalar. Ben İnci Diş Kliniği'nden diş hekimi Sabina Alisoy. Bugün sizlere çekim öncesi ve sonrası ne yapılması gerektiğinden bahsedeceğim. Diş çekimi hangi durumlarda yapılır? Derin çürüklüğü, inflamasyonlu, derin enfeksiyona sahip dişlerde restore edilemeyecek düzeyde olduğu zaman diş çekimi tercih edilmektedir. Peki hangi durumlarda diş çekimi yapılır? Bunlar genellikle derin çürüklü olup restore edilip e, kullanılamayacak düzeyde olan dişler, periodontal hastalık sebebiyle ciddi kemik kaybına sahip dişlerde veya yönlendirilmiş kemik rejenerasyon tedavisiyle kullanılamayacak düzeyde olan dişlerde, dişte aşırı hareketlilik, özellikle dikey yönde hareketlilik varsa çekim endike edilebilir. Özellikle travma nedeniyle kron kök kırığına sahip dişlerde çekim yapılabilmektedir. Ortodontik ve protetik amaçla çekim yapılmakta ve en önemlisi gömülü dişlerin diğer dişlere baskı ve çürük yapması nedeniyle de çekim kararı alınmaktadır. Hangi durumlarda diş çekimi yapılmaz? Bunları iki yere ayırabiliriz. Sistemik ve lokal olarak. Sistemik nedenlerde genelde sağlık problemleri yaşayan hastalar ve kooperasyon nedeniyle mental retardeye sahip kişilerde diş çekimi genelde yapılmaz. Bunlardan bazıları anksiyete hastalığına sahip kişiler, kanama bozuklukları, örneğin hemofili, pıhtılaşma problemine sahip kişiler, diyabet, böbrek hastalıkları gibi endokrin sistem bozukluklarına sahip hastalar, yüksek tansiyon, yakın zamanda geçirilmiş kalp ameliyatı olan hastalarda çekim çok fazla önerilmez ve yakın zamanda geçirilmiş ve geçirmekte olan radyoterapi ve kemoterapi gören hastalarda çekim önerilmez. Lokal nedenlerden en çok karşılaştığımız genelde büyük enflamasyona sahip dişlerde, akut enflamasyona ve yaygın enflamasyona sahip dişlerde çekim yapılması önerilmez. Eğer çekim yapılacaksa antibiyotik profilaksi altında hastaya çekim kontrol altında yapılmalıdır. Çekim sonrasında genelde hastalara ilk yirmi dört saat içerisinde tükürmemelerini, gargara yapmamalarını, sert ve taneli gıdalar tüketmemelerini, emme hareketleri yapmamalarını önermekteyiz. İlk yirmi dört saat içerisinde hastaların sigara ve alkol kullanmamasını, çekimden iki saat sonra yemek yemelerini ve çekim sonrası gazlı pedi atmamalarını, en az yarım saat ve bir saat kalmasını önermekteyiz. Konuyla ilgili daha fazla bilgi almak isterseniz sizleri İnci Ağız ve Diş Sağlığı Kliniğimize bekleriz. Sağlıklı günler dilerim.